Hello guys, this is Erdem. I'm gonna explain how I learn English that well and how I speak out like that within just just one and a half year. So yes arkadaşlar, ben Erdem. Bugün size bir buçuk senede nasıl bu kadar İngilizce öğrenebildiğimi açıklayacağım. Öncelikle Türkiye'de öğrendiğin İngilizceyi bir, bir kenara koy. Orada bir şey yok. Oradan bir şey gelmiyor. Sana bir şey akmıyor. Tamam. Sen kendin nasıl öğreneceksin? Ben ilk geldiğimde o kadar kötüydüm ki. Ya bir şey söylemek istiyorum. O şey mesela Türkçe aklımda, tamam mı? Ya benim Türkçe su istemek istiyorum. Ama bunun İngilizcesi ne ya? Türkçesiyle Türkçeden mi çevirsem? I istemek. İşte tam bu noktayı fark etmem benim tam bir yılımı aldı. Bir şeyleri Türkçeden İngilizceye çevirmemem gerekiyor. Çünkü o deyimin zaten Türkçesi yok. Öyle bir karşılığı yok burada. O yüzden başladım önce tek tek böyle kalıpları tek tek İngilizce ezberlemeye. Mesela "Can I have water?" Yani tamam mı? Ben su istiyorum değil aslında. Başka bir şey. Have sahip olmak. Ben suya sahip olabilir miyim diye sormuyorum ki Türkçe'de. Bunun farkına vardıktan sonra tek tek başladım dinlemeye, okumaya. Mesela birisi bir şey diyor. Aa, bu böyle, bu durum karşısında böyle bir şey deniliyormuş. Ondan sonra kitap okuyorum. Aa, kitapta böyle bir cümle var. Hmm, önceki dinlediğim şeyle birbirine mixliyorum. Diyorum ki o zaman ben de şöyle bir cümle kurarsam bu şu anlama gelebilir. Ama Türkçeyi çıkar aklından. Türkçe düşünürsen olmaz. Hatta kendine böyle günde yarım saat bir süre koy. Yarım saat boyunca kesinlikle Türkçe düşünme. Bütün yapacaklarını I'm gonna take my bag with me mesela, tamam mı? İngilizce sadece Türkçeden uzaklaşmaya başladım. Böyle altı ayım böyle geçti. Bu taktikle ilerlediğinizde kendinize iki tane dünya yaratıyorsunuz. Bu tarafta Türkçe, bu tarafta İngilizce. Her dünya için farklı bir insansınız. Çünkü bir dil bir insan demek gerçekten. Siz başka bir dünyayı öğreniyorsunuz. Arkadaşlar, umarım bu taktiği siz de uygulayıp kendi İngilizcenizi yapabildiğiniz, çıkarabildiğiniz en üç noktaya çıkarın. Çünkü zaten bir insanın özellikle bir dille doğmuşsa, yani doğduğundan yedi yaşına kadar bir dil öğrenmişse ikinci dili öğrenmesi çok zor. Ve o ikinci dili ana dili seviyesine çıkarması neredeyse imkansız. Bu gerçekleri kabul edin ama çıkabildiğiniz en yüksek noktaya çıkın arkadaşlar. Hepinize peace out. Görüşürüz.